Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle yirmi dört Haziran iki bin yirmi süper on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere dün yirmi üç Haziran iki bin yirmi süper on numara sonuçları açıklandı. Çıkan sonuçlar iki, altı, yedi, dokuz, on, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz altı, otuz sekiz, kırk bir, kırk üç, elli, elli üç, elli beş, elli yedi, elli sekiz, altmış, altmış dört, yetmiş dört, yetmiş altı ve seksen oldu. on bilen dün çıkmadı, yine devretti. kırk üç bin dört yüz elli dört T L. dokuz bilen üç kişi, kişi başına dokuz bin altı yüz elli altı T L ikramiye kazandı. sekiz bilen de yüz altmış bir kişi yüz yetmiş dokuz T L'nin sahibi oldu. Dün sizlere önermiş olduğum tahminlerime bakacak olursak tutturduğumuz sayılar yedi, dokuz, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz sekiz, kırk üç, elli üç, elli beş, elli sekiz, altmış dört, yetmiş altı ve seksen sayılarını tutturmuş olduk. Toplamda on üç tane tahminimiz doğru geldi. Vermiş olduğumuz sayılardan on üç tane tutturmuşuz. Dün size yine beklediğim banko sayılarımı söylemiştim. Bu bankolardan da yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz sekiz, kırk üç ve elli beşi doğru tahmin etmişiz. Bugünkü tahminlerime gelecek olursak yirmi dört Haziran iki bin yirmi süper on numarada gelmesi muhtemel sayıları ben bugün bu şekilde çıkardım arkadaşlar. bir, iki, dört, beş ve sekiz. on ve on iki. Bildiğiniz üzere süper on numarayı takip edenler bilir. Onlar basamağından bugünlerde pek az sayı geliyor. Dün sadece on sayısı geldi. Ondan önceki gün on ve on altı geldi. Bir önceki gün de onlar basamağından hiç sayı gelmemişti. Yani onlar basamağından bütün sayıların gelme ihtimali var aslında ama ben yine de sadece on ve on ikiyi önerdim sizlere bu videomda.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz yedi ve otuz dokuz, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz ve kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli yedi ve elli dokuz, altmış bir, altmış iki, altmış yedi ve altmış sekiz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç ve yetmiş sekiz benim bugünkü tahminlerim. Bir de sizler için yine banko beklediğim sayıları çıkardım. Onları da sizlerle paylaşayım. yirmi dört Haziran iki bin yirmi Süper on numarada banko beklediklerim de şu sayılar: dört ve sekiz, on iki ve yirmi bir sayısı, kırk sekiz ve altmış yedi, yetmiş, yetmiş bir ve yetmiş üç. Benim bugünkü bankalarım da bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.